Issız adaymış. Oğlum bu adaya her gün ünlü geliyor lan. Ünlü akını var lan bu adaya.
Ünlü akını mı var?
Evet.
Aa! Adriana Lima'nın ne işi var lan burada?
Hani lan nerede?
Ben de onu diyorum. Ne işi var burada mal?
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we
Anons geçelim arkadaşlar lütfen.
O mikrofon ne?
İşin artistliği.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç senin?
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Arabayı otoparkta hangi harfe koymuştuk?
Ya ben ne bileyim, iki D miydi, Z miydi, neydi?
Arada yirmi dört harf var. Ha... Nereye koyduk?
Bilmiyorum.
Anahtar nerede?
Cehennemin dibinde.
O zaman sende.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft.